Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir rehber niteliğinde bir videomuzun daha başındayım. Neyse, şimdi ne yapacağım? Ne, ne anlatacağım? Biliyorsunuz genellikle şey çekiyoruz artık. Şu, şu aralar Harvest Ligi duyuruldu. Onunla ilgili bir şeyler yeni gel- geldikçe onunla ilgili açıklama vesaire çekiyorum ama bir arkadaşımız istemişti yayında gelip e, Prophecy nedir? Kehanet Türkçesi çevirebilirsiniz. Ne işe yarar vesaire diye onunla ilgili bir video çeker misin diye. Ben de hemen bir kısa bir video hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi Prophecy'ler ne zaman geldiğini açıkçası hatırlamıyorum ama çok önceden <laughs> yani bayağı önceden belli bir birlikle beraber yine bir e, eklentiyle beraber gelen e, özellik diyelim ya da yama ile beraber gelen bir şey özellik olarak çıkıyor. Ne yapıyor? Kehanet adı Türkçe olarak adıyla bildiğiniz gibi oyundaki R N G faktörünü etkileyecek şeyler yaptırıyor. Yani mesela diyor ki e, birazdan da göreceğiz. E, bir tane armor scrap kullanacaksın ve iteminin yani armor'unun quantity'si bir anda sıfırdan yüzde yirmi olacak. E, ya da diyor ki mesela bir canavarı keseceksin ya da bir tane exile'ı keseceksin. Güçlü bir unique, unique yani güçlü bir canavarı keseceksin ve içinden bir sürü currency çıkacak. İşte orb'lar falan çıkacak. Böyle şeyler var. Ya da atıyorum e, kendi prophecy'lerin kendi görevleri var. E, dört tane alabildiğiniz, yani dört tane anahtardan oluşan, mesela bende sadece bir tanesi var. Volkurs, Eber vesaire vesaire. Bunları topladığınızda da Pale Court denilen bir yere gidiyorsunuz. Pale Court'da yani bunlar da prophecy'lerle beraber yapılan. Ee, onu da şimdi birazdan söyleyeyim ben size. Pardon. Ee, ben bir dakika. Prophecy'lerle beraber hani gelen yan görevler. Ayrıca özelliği şu Pale Court'un fazladan e, size şey sağlıyor. Crafting sağlıyor. Onun crafting kısmında konuşmuştuk. Crafting Bench'te fazladan yani şey diyor, multiple crafting up to three mods denilen bir mod var. Onunla beraber oluyor. Ee, tüm listesini bulmanız için ben size yine atacağım Gamepedia linkini. Bu arada onu da söyleyeyim. Esas şeyler var. Ee, Eber yazalım. Evet, neyse. Prophecy Chains. Ha, mesela Prophecy Chain'ler var. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Aynen, bu önemli. Hani zincirleme olarak diyor. Bunların sonunda size şey veriyor. Key veren görevler var. Mesela örnek vermemiz gerekirse Eberkey falan filan demiştik. Devam ediyorum. Burada Navali denilen bir N P C ortaya çıktı. Bununla beraber Navali'yi kurtarıyorsunuz. Act birde kurtardığımız bir alan var. Büyük olasılıkla şurası olması lazım. Kaçırdıysanız hemen ben size göstereyim. Ya Prisoner's Gate ya da şey olması lazım. Climb'de olması lazım. Büyük olasılıkla Climb. Climb'daydı. Navali kurtarınca artık o bizimle beraber konuşabiliyor. İlk Prophecy dediğin zaman mesela bakın yine geldi. Ben size söyleyeyim. Bir, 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 e, Blacksmith Whetstone'la silahın quantity'si anında yüzde yirmi olacak. Böyle bir şey geldi. E, oyunda bununla beraber aslında bir currency de gelmiş oluyor. E, currency'nin mantığı silver coin, daha doğrusu mantığı şu. Sen bana para ver, bir tane silver coin harcıyorsunuz. Hop, sen ben sana bir şey vereyim. Mesela burada ki bir tane mesela Volume Vanguard diye bir adam karşılaşacağız. Bakın etkiliyor bizim R N G'mizi ve o unique item düşürecek. Atıyorum Lasting Impressions mesela bu şey mesela bunda şey çıkıyor, onu da söyleyeyim, bu biraz farklı. Çok önceden yazılmış bir şey okuyacaksın diyor. İçin sonra da Scroll of Wisdom basıyor. <laughs> Valla. Ha mesela bakın Beyond Sight iki, bunlar böyle devam ediyor zincirleme. En sonunda da key veriyor bu görevler bir kısmı. Bir kısmı başka şeyler veriyor, e, ödüller veriyor. Ben size Gamepedia'sını atacağım. Oradan araştırabilirsiniz. Ben de şimdi tam ezbere bilmiyorum. Mesela bakın diyor ki bir Strong Box'la karşılaşacaksın diyor.
But stronger foes
Ve içinden diyor Strong Box açtığında diyor e, normal canavarlardan güçlü, yani Magic veya Rare canavarlarla karşılaşacaksın. Dikkat et diyor. Ne oluyor? R N G'mizi etkiliyor. Mesela bakın bu Vaal Orb açacakmış. Vaal Side'a girdiğimizde, Vaal Area'ya gittiğimizde bir tane Vaal açacak. Hidden Vaal. Bakın. Burada da yine Vaal Area'ya çıkacak diyor. Burada bir de şeyler var. Şimdi daha gelmedi şansımıza. Bunları aynı zamanda seal edebiliyoruz. Edelim. Peki seal ettiği zaman mühürlüyorsunuz ve alıyorsunuz. Bunları satabiliyorsunuz. Birazdan bunun ticaretine gireceğim. Devam ediyorum. Mesela atıyorum. Ha, Unbreathing Queen ki bunun sonunda kesinlikle bir tane key atıyor. En sonunda ne, şeyde bitiyor. Ee, bir haritada bitiyor. Necromancer değil de e, Cemetery olması lazım. Cemetery'de Necromancer gibi bir şey kesiyorsun o zaman. Bak mesela Many Devours, yani bu yerden çıkan canavarlardan karşılaşıyorsun falan filan. Şimdi burada önemli olanlar prophecy'leri gördüğünüz gibi seal edebiliyorsunuz. Bunun ticareti var. Bu prophecy'lerde çok önemlileri var. Tier tier ben ayırdım. Şimdi ekrana gelecek. İşte gördüğünüz gibi ekrandakilerde de ne var? A tier'da Trash the Treasure, Treasure, Queen Sacrifice, Fated Connections ve Prodigious Hand diye bir şey var. Bunlar ne yapıyor? Trash the Treasure, Treasure dediği şey unique bir tane item, yani e, normal bir item'ı e, Chance, Orb of Chance'e çevirdiğinizde e, şey var. Unique gelme olasılığı var. Bu kesinlikle unique yapıyor. Ama buradaki olay şu. Unique yapması. Niye bu kadar pahalı? E, Leather Belt'i çevirdiğinizde size Headhunter atma olasılığı verdiği için en pahalı olarak Trash to Treasure gözüküyor. Zaten fiyatını tahmin ettiyseniz onda biri falan. Hani zaten Leather Belt'te çok seçeneğimiz yok. Bir de Headhunter gelme olasılığı da yüksek aslında. O yüzden bu kadar yüksek bir fiyat veriyor. The Queen's Sacrifice benim en sevdiğim e, şeylerden bir tanesi. Prophecy'lerden bir tanesi. Keşke gelse de yapsa. At, at, e, bu Fated item'lar var. Onları yine internet şeyde atarım. Gamepad'de de bakabilirsiniz Fated item'larını. E, bunları şey yapıyor. Fated item'lar Prophecy'lerle beraber e, upgrade'lenebiliyor. Bu da Queen Sacrifice'da en iyi Fated item olan Asterisk Mirror'ı Asterisk Reflection Golden Buckler'a çeviren, daha doğrusu ne işe yarıyor? Üzerimize curse tutturmayan, bize atılan curse'lerin hepsini reflect ettiren bir e, kalkana dönüştürüyor. Bu da ne demek oluyor? Sizin hiçbir zaman curse'ünüz olmuyor ama sürekli curse reflectliyorsunuz. Bu da bununla özel build'ler olduğu için bu fiyatta satılıyor. Zor bir de e, normal bunu aldıktan sonra da oluşturmak da kolay değil. Asterisk'i kesmeniz gerekiyor. Oyun sonu bosslarından, bir zamanın en güçlü oyun sonu bosslarından bir tanesiydi kendisi. E, Vaal neydi? Sacrifice of Vaal'la gelen bir e, ligi e, patch ile beraber gelen en güçlü boss'tu. Bu da böyle bir şey. E, diğeri hemen Fated Connections çok klasik Six Link yapıyor abi. Bir tane armor'a veya bir şeye altı soket olan bir şeye bastığınızda Six Link yapıyor. Yani bunu takıyorsunuz, bir tane Jeweler Orb atıyorsunuz armor'a, Six Link yapıyor. O yüzden iki nokta dört Exalt yani o civarda satılıyor ve o iyi bir özellik. A Prodigious Hand ise bu biraz da şöyle bir şey. Ee, unique item düşürüyor. Düşürdüğü şey var yani bir canavar kesiyorsunuz. Aberration denilen, Starred Aberration denilen ve bu unique item düşürüyor. Bunun esprisi şimdi diğer şeyler gibi gelecek. Malygos Virtuosity denilen işte bir glove düşürüyor. Bu glove'un güzel yanlarından, yani bu glove build'lerde kullanılan kritik şansı arttır, critical kritik şansınızı arttıran ve üç yüzde üç yüz multiplier direkt yekten veren bir item. O yüzden güzel, pahalı bir şekilde oluyor ve zor bulunduğu için, bu şekilde düştüğü için bu, bu fiyatta satılıyor. Hani bir buçuk exalt pahalı veya ucuz ama en yüksek A tier, yani A, A seviyesinde, A klasında bir şey olarak değerlendirebiliriz. B'de Master Six Help var June olarak. Yani bu değişebilir. Bunun fiyatları. Bu June çıkıyor haritada. Çıkıyor. Dark, Dark, Dark Tongues Drake dediği şey arkadaşlar. Bir tane yine bir item var. Windscream Fated item. Bunu Windshriek'e dönüştürüyor. Yine ekranda görebilirsiniz. Windshriek'in esprisi işte Movement Speed, Additional Curse olması çok önemli. Bir de alanı arttırılıyor. Additional Curse'ün burada mantığı yani önemli. Additional artı bir tane daha Curse atabiliyorsunuz demek yani bunu aldığımızda.
Ee, onun dışında devam edelim. Dishonorable, a Dishonorable Death var. A Dishonorable Death'i aç, şey yaptığımızda, düşündüğümüzde Mudflask'ta Hyrri's Bite diye bir item var. Onu düşürüyor. Bu da biraz pahalı bir itemdi bir zamanlar. Ve aynı zamanda bu Hyrri's Bite'i Hyrri's Demise yapıyor. O yüzden burada pahalılık var. Hyrri's Demise de yine Fated item. Yani Fated itemları upgradelenen, yani yükseltilen item, itemlerin şeyleri, tier'ları yüksek oluyor daha doğrusu kullanılabilen. Mesela Song of Sehama var. Ona bakalım. O da aynı şekilde Asenath's Mark'ı değiştiren. Gördüğünüz gibi Asenath's Chant yapıyor. Ee, bunda da ekstra özellikler olduğu için bu pahalı, yani Trigger'a socket bilmem ne veriyor ya, ondan dolayı. Devam edelim. Ee, bu şekilde Visions of the Drowned var. O da aynı şekildedir. Yine bir itemi geliştirir. Ee, ha, onu ben ne olduğunu bakayım. Bakmamışım. Yine bir Fated item'dır büyük olasılıkla. Bilmiyorum ne olduğunu tam. Corpse'lar falan bulunuyormuş. Ha, kendine dönüştürebiliyor. Like, ve şey, chest oluşturuyormuş. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Çok da pahalı değil zaten. Düşüp yükseliyor, on bir on Chaos. King's Path yine bir itemi geliştiren. Chaos Ring'i de geliştiriyordu. Görürsünüz. Ben koyacağım şimdi de. Onun dışında Bowstrings Music var. O da yine Death's Harp'ı, bu da ünlüydü bir zamanlar. İyi bir şey. Ice Shot için kullanan. Death's Opus yapıyor. Hani mesela şey yapabilirsiniz. Bu Ice Shot kasanlar için Death's Harp alırsınız düşük şeyli, e, düşük parayla. Physical damage yüksek olması yeter. Death's Opus'a dönüştürdüğünüzde çok daha güçlü olarak çıkar. Bu da hani biraz şeyden trick anlatayım size. Daha ucuza nasıl mal ederim. Bu şekilde. Diğerlerin, diğerleri çok önemli değil. Ne bileyim, e, Cleanser of Sins'e bakayım bir de. Yani şeyden de bakabilirsiniz. E, koyacağım Gamepad'e linkinde. C tier'ların çok önemli değil. Onlar da mesela Jeweler's Taş beş beş socket mi beş link mi ne yapıyor falan filan. Bunlar Monster Treasures her yerde şey çıkartıyor. Yani bir chest çıkarıyor. Kaç tane chest'i? Zaten on bir miydi neydi? O, o şekilde. Chest'ler, strong box'lar çıkarttırıyor daha doğrusu. Ha, otuz altı tane strong box çıkarıyor. Yani güzel şeyler çıkabilir. Bunda denenebilir. Ee, bu şekilde. Yerlerini siz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Önemli olan şeyler zaten A tier olanlar. Beni izlediğiniz için başka bir şey yok herhalde. Çok teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere başka videolarda. Prophecy'ler bu şekildeydi. Nasıl kar elde edersiniz vesaire kullanırsınız. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka bir de şey yok şu an için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.